Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Atlanta'da, Atlanta birinci serverda, Avrupa Atlanta birde Crafting Dead oynamaya devam edeceğiz. Çünkü siz çok istediniz. Çünkü siz devam etmesini istediniz. Sezon ikideyiz şimdi. Hemen şöyle karakterimize bir bakalım. Hatta F beşten bakalım, bak bak. Woohoo! Tipe bak. Şimdi şöyle bakalım bakalım. Yine bu silahımız falan var, tabii hiçbir şey yaramıyor. At abi şu boşları. Attık. Bu ne? Eee... Bunu su doldurmamız lazım, dur. Acaba denizden dolduruluyor mu? Evet, dolduruluyordu. En son biz, biz önceki versiyonda dolduruluyordu. Buralar yenilenmiş. Server sıfırlandı çünkü. Evet, buraya bakalım. Oo, doktor kıyafeti. Giy. Amanin. Amanin doktor kıyafeti. Soda. İç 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 iç. Şuraya bakalım. Tamam, yüzde doksan beş suyumuz. Çaktırmadan bir dışarı bakmak istiyorum. Birileri yok gibi. Şunu bir alalım. Ama bak bunlar çok hızlı koşturuyor. Hesaplayamıyorsun sana vuracaklarını. Tamam, üç vuruşta gidiyormuş. Şunu doldurabilecek miyiz bakalım denizden. Sonra şuraya gideceğiz. Evet. Aynen doldurabiliyoruz. Bakayım yüzde doksan dokuz. İç bir daha doldur. Heh. Yalnız kapağı falan açılıyor kapanıyor. Çok hoş ya. Şuradan gidelim. Ee, dediğim size birkaç şey söyleyeceğim. Ee, bence Crafting Dead'i sizlerle oynayalım çünkü sizler istiyorsunuz. Aşağıdan Facebook grubumuza katılmayı unutmayın. Ben e, Atlanta bire gireceğim zaman sizlere söyleyeceğim. Şimdi şuradan bir gidelim bence. Elimde de güzel bir silahım var. Çivili sopam var. Şey yazıyor. Beyzbol sopası. Ay şeyli. Nail çivi, çiviydi. Çivili beyzbol sopası. Orada birim var. Hayır yok. Şuradan devam edelim. Gelmeyin abi. Çünkü bayağı kalabalıklar. Biri gelecek, ikisi gelecek, üçü gelecek. Sonra sorun çıkacak. Şuradan bir gidelim. Bu videoyu yaklaşık yirmi dakika düşünüyorum. Tabii ki e, dakikası artabilir. Sizler yorumlarda yazarsanız çok da sıkılmanızı istemem. Şimdi şunlara bakalım. Oo! O ne? Abi çok havalı. Dur. F beş. Gaz maskesi. Adamsın. Soda. Bakayım. yüzde doksan beş gerek yok. Aslında bunu diyelim Nestor. Kendi. Ee, şunu yemem lazımdır. Ye abi. üç açlık dolduruyormuş. Root'unu yapalım. At gitsin bunu. Oha bu ne? Bu da at gitsin. Buralar hızlı mı yenileniyor? Bana mı öyle geliyor? Tamam. Bunları suyla doldururuz. Abi çok hızlı mı yenileniyor ya? Vallahi bak ha. Girdim çıktım yenilendi. Neyse şuradan bir gidelim bakalım.
Şöyle bir gidelim. Bakıyorum etrafa da korkudan. Gördün mü? Görmedin. O orada galiba hastane var. Hastaneye de gidip bakacağız. O, e, açılmış şey. Şuralara bakalım. M, M dokuz. Abi ciddi bir şey. İşte bu. İşte bu, on beş tane mermimiz var. Şuradan çıkalım hemen. Ölmek istemiyorum. Tak. Ay işte bu. Tamam, bunu giyeceğim. Doktor kıyafetine gerek yok. Yeah, çok havalı. Kafamıza da green mi? Green. X de green. Bunu girelim. İşte tam. Tam asker gibi olduk. Bu ne be? Ha şey. Şey. E, meyve suyu. Ha. Aa, söyleyemedim. Şurada biri var. Şuradan çok zıplamadan gitmek istiyorum. Karpuzu kesebiliyoruz mu? Hayır. Ben de hangi mantıkla düşünüyorsam. Abi ben bak şuradan girmek istiyorum. Orada ne var? Oha. Aç, içilmemiş şey var. Neyse alamıyorum. Yerde kanlar var. Bunlara bakalım. Açılmış soda. Zombi düştü. Oo tamam, bir yerimiz kırılırsa da sorun yok artık. Abi sen nereye? Sen nasıl gördün beni? Tamam güzel, bundan da var. Birileri var. Cidden birileri var. Yukarı katta birileri var. Yukarı katta zehirlenmiş birileri var. Yeah bitches bitches bitches. Yeah, öldü. Yalnız yukarıda bir kişi daha vardı. Eminim ben. Doktor elbisesi. Tamam, su. Burada kırmızı var. Burası habire yenileniyor. Burası bizim base'imiz olur. Medpack. Zehirlenen biri vardı. Neredesin? Aslanım. Tatlım. Bal dudaklım. Bir dakika aç. Ha, açılmıyor. Birileri yok değil mi? Oha, yukarı. Şöyle bir etrafa bakınayım, bakayım bakayım birileri var mı? Birileri de yok. Şurada bir şeyler çıkıyor. Yer, yer kısmı tahta olan yerlerden bir şeyler çıkıyor bu arada. Unutmayın, siz de oynarsanız. Ee, hala nasıl yüklendiğini bilmiyorsanız e, şu anda ekranın üstünde bir i harfi çıkacak. Oradan ulaşabilirsiniz. Eğer çıkmadıysa da zaten kanalımızda bulunmakta videoları. Ha. Şimdi çantamızı giyelim.
Uuu, çok havalı oldum. Yalnız ben bunu mu giymek istiyorum bir dakika. Şu nasıl duruyor? Yok, yeşil olan daha iyi. Doktor, doktor hep doktorlar. M dokuz, küçük çanta. Susuz domuz iyi. Şuradan bir gidelim bakalım. Açlığımız da iyi aslında, gerek yok. Koşma koşma. Sakin sakin. Aç kapıyı. Biri var mı? Yok. Şuradan usul usul. Hi, hi, hi. Ha, şuradan girelim buraya. Gir abi. Buraları kontrol edelim. Oo, kendi bar. Evet, small şey gerek yok. Bu ne? Kendi bar. Oo, şu an çok iyi gidiyoruz ya. Zombi beni gördü. Camdan gördü. O zaman ben buradan çıkacağım. Salak, bak bak bak, diğer kapıyı zorlamıyor. Mal ya. Yanında medpack de var. Sorun olacağını zannetmiyorum ama üç, iki tanesi geliyor. Oha, kapı çarptı. Evin kapısı çarptı. Camdan girebilir miyim? Giremiyorum. <gasps> Aa, kaç. Annem geliyor. Dur, oranın balkonuna çıkılmıyor mu? Çıkılmıyor. O zaman buradan çıkacağım. İki tane kapısı vardır umarım. İki tane kapısı vardır umarım. Oo, protein var. Bu ne? Beyzbol sopası. Bu ne? Pip ne? Pipot. Aa, silahımızı ekleyebiliyoruz. Dur. Ee, seni buralara ekleyebiliyor muyum? Ekleyebiliyorum. Hayır, ekleyemiyorum. Tamam. Seni seni nasıl koyabilirim? Hayırdır. Ee, crafting'i açalım. Üstünde birleştirebilecek miyim bakalım. Hayır, çantayı açtım ben. Crafting. Seni böyle koy. Seni böyle koy. Böyle koy. Olmuyor. Zaten mantıken de küçücük silah hayvan gibi bir şey takamam. Az rahat durun ya. Küçük çanta. Oo, taze. Alırım bir daha. Ne kadar dolduruyor acaba? Yiyelim bakalım. Tamam, buradan gittiler galiba. Tamam, bir tanecik burada. Şu eve de gitmek istiyorum. Olmadı bakalım balkondan atlayabilir miyiz? Atlarız. Oradan balkondan da atlı. O ne oluyor lan? Ölüyor lan biri. Burada adam var da adamın hiçbir şey yok. O yüzden dalmamıza da gerek yok. Şuradan bir gideyim. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Tamam. Vallahi bak bu sefer güzel başladık. Artık ölene kadar devam ederiz en azından bir yirmi yirmi beş dakika. Şuradan girelim bakalım. Burada yok bir şey. Bu ne? Bundan. Onunla da vururuz artık da şu an elimizdeki ondan daha iyi. Şöyle bakalım etrafa. Ops. Evet. Yalnız buradan atlarsam benim acağım, bayağım, bocum falan ya ya. Düşüyordum.
Ne yapsak, şuradan gitsek mi artık? Ama şuradaki evlere de uğrayalım bence ya. Zombi var diye. Gitmemezlik yapmayalım. Ee, bu arada dediğim gibi hani videonun burasına hızlı hızlı geldiyseniz aşağıdan Facebook grubumuza katılmayı unutmayın. Yakında e, hep birlikte güzel crackli bir serverda oyun da oynayabiliriz. Tabii ki de sizlere bağlı Minecraft'ı, çünkü hepiniz çok seviyorsunuz. Ama diğer oyunları da sevmeniz lazım yani. Lütfen. Ha, o öldü. Biri öldü herhalde ya, oradaki herif. Ama şurada da binalar varmış, oraya gidelim. Bir dakika, ben buradan mı geldim? Evet, oradan geldim zaten. Oha! Artık zombilerden de bir şeyler düşüyor. Tamam, ben zaten oradaydım. Şuradan sessizce gidebilecek miyim acaba? Beni gördü mü? Beni görmedi. O gördüm, o da görmedi. Oo, orada bir dakika bina var. Oraya gidelim hemen. Şuradan dön abi. Çakmasın onlar. Evet, güzel güzel. Burada da bir yerleşim yeri varmış. Hemen burada da loot yapalım. Şöyle güzel bir silah bulalım. Çünkü sizle de buluşursak güzel bir ekipmanlarımız olsun. Sizlere de veririm. Dediğim gibi Facebook grubundan e, videoya girerken Avrupa yani E U e, Atlanta birde oynayacağım diye size söyleyeceğim. Zombi mi lan? Aa, zombiymiş. Kaskı falan var, korktum. Heh. Burada bir şeyler var mı? Zaten zombinin olduğu evden ne bekliyorsun ki? Vallahi hiçbir şey yok. Buna insan bari bir su koyar, bir şey koyar ya. Susuzluğum nasıl? yetmiş üç. Gayet iyi. Güzel. Şimdi şu evlere gidelim diyeceğim de buralarda insan olabilir ya. Çünkü buralarda da spawnlanıyoruz. Respawn yazdığımız zaman. Şuradan bir girelim bakalım. Yalnız bu ev cidden güzelmiş. Korunaklı falan. Buradan girenleri ittiririm. Şimdi buraya bakalım. İçilmiş soda. Neden böyle sağ tıklıyoruz derseniz bunlar toz gibi düşünün. Onları böyle ayıklıyoruz. İçindeki şeyi görüyoruz hani. Hem daha gizemli oluyor, içinden güzel bir şey çıkar mı diye. Geç bunu. Bakalım şuraya. Burada da bir şey yok. Buraya bakalım. Yalnız ev güzelmiş ya. Bu tasarımı hoşuma gitti. Ha, güzel. Ee, bu arada e, bir düzeyi var onun içinden çıkanların. Mesela kırmızılarda en iyi şeyler çıkıyor. Ee, beyazlarda daha hani alt düzey şeyler. Sarılar orta. O şekilde bir düzey yapmışlar. Böyle bakalım. Bazı bir tane renk vardı. O renkte de sadece kıyafetler çıkıyor diye biliyorum. Şuradan da gidelim abi. O beni görür mü? Ama kapısı diğer tarafta. Sıkıntı yok. Koşmak da istemiyorum şimdi, öleceğiz gideceğiz. Oo, orada bina, binalar. Oo, bayağı bina var. Girelim şuradan.
Golf sopası. Noodle. O noodle. Noodle ne derseniz makarna gibi bir şey. Daha böyle sert, ince, uzun. Tadı daha güzel söyleyeyim size. Şimdi open ça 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 ça. Evet, güzel, bunları at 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 at. Şu şapkaları atmıyorum. Siz gelince size veririm. Öyle daha iyi olur. Çantayı çantanın içine atamıyoruz mantıken. Tamam, seni al. Bunu nasıl açacağız? Bunu açamıyoruz. Ee, aa, açılmış varmıştır. Bitmişse. Yo, bitmemiş. Neyse dur. Zaten yiyecek şeylerimiz var da içeceklerimiz var mı? İçecek, aa, suyumuz var. İçelim. Ee, bu kapları atmayın. Ee, ileride içinden su doldurabiliyorsunuz. Söyleyeyim size. Tamam, şuradan görme beni. Görme görme görme. Usulca şuraya gireyim. Hı. Bakalım. Geç bunu. Şuralara bakalım. Bu ne? Açılmış. Ne? Açılmış? Ice tea. Oha. P D maskasına gerek yok. Zaten var. Hani aranızda isteyen varsa veririm. Şuradan gidelim. Bu ne? Soda. Al abi. Hii! Ödüm koptu. Ödüm koptu. Zombiler geliyor. Yanlışlıkla ateşledim ya. Basılı tutuyordum. Oh, aha buldum. Ee, crafting'i aç. Ee, nerede? Cannot. Bunlar bu şekilde açılıyor söyleyeyim. Şunu at gitsin ya. İç, içi, içi iğrenç onun. Tamam. Evet. Bunlar, aa, yanlışlıkla aldım yalnız bunu. At bunu. Hı. Hocam özür dilerim ya. Hocam başka çıkış var. Oğlum nasıl depar atıyor ha? İyi ki herif gördün. Oo, güzel kapadım. Geç, bunlara gerek yok. Bu ne? Açılmış. Oğlum az vurun lan. Az, kulağım gitti kulağım. O drop düşmüş. Bir dakika sonra drop düşecekmiş. E, X beş yüz altmış dört. E, işte bu. İşte yeşil renklerden de silah çıkıyor. Adamsın. Mermisi var mı? Mermisi yok. Dur bir dakika. Ee, pekimizde var mı? kırk dört Magnum'un var. Başka bakıyorum. Başka başka başka. Bak. Bunu ekleyebilecek miyiz acaba? Evet. Dur. otuz saniye kalmış. Ee, hemen F üçe basalım. T'ye basalım. X beş yüz altmış dört diyor. Oo, çok uzak. Gitmeye gerek yok. Evet. Dur, acıkınca onu yeriz. Sıkıntı değil. Böyle gidelim bakalım. Yalnız gece olmaya başladı. Sıkıntı büyük gibi. Bize gelen yok değil mi? Bize gelen yok. O nasıl geliş? O nasıl geliş? Hey, sıkıştım. Sıkıştım. Kanıyorum.
Abi öl ya. Oh, dur dur dur. Ee, open pack. Aç bunu. Sağ klik. Ha, oh. Abi infected oldum. Şimdi bir dakika. Nasıl nasıl yapacağız? Nasıl? Ee, Noodle cup. Ha tamam, gerek yok lan. Infect gitmiş olması lazım. Bu nasıl geçecek? Bu yeni bir özellik. Ben nasıl geçeceğini bilmiyorum. Bence bana yazmalısınız. Bu ne ya? Dur. Böyle geçmez ki. Şunu iç. At bunu. Clean rag. Bu da o değil. Bu şey. Kanamam yok, bir şeyim yok. Zehirlenmeye başladım ya. Artık ölürsem maalesef videoyu burada bitirmek zorunda kalacağız. Çünkü tekrar sıfırdan başlamam çok zor olur. Sizlerle oynamamız lazım. Beni koruyanlara ihtiyacım var. Yok, F beş bakın. Bakamıyorum değil mi F beşte? Yürü yürü yürü, çaktırmadan yürü. Yürü. Canımın habire dolmaya devam etmesi lazım artık, anca öyle kurtuluruz. Şuradaki büyük bina var bak şurada. Ona mı gitsem? Canım dolsun dolsun ha. Hi hi hi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Aha, bug'a soktum onları. Güzel. Yalnız kapı açık galiba. Ha yok. Oo, içeride bayağı şey var. Bandaj var. Doktor kıyafeti var. Scan, ha, onu boşuna aldım. Bunu da geç. Yalnız canım habire dolduğu için canım gidince sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Protein var. Bence protein var yersem sıkıntı olmayacak. Ha, olmuyor. Bir dakika. Slash buy. Upgrades, kits, ranks. Oo. Money'e nasıl bakıyoruz? Money mi? sekiz yüz dolarım var. Server'da sekiz yüz dolarım var. Money, dur. Buy diyelim. Veteran, Lasso. Oo, karakter. Bunları alabiliyormuşuz. Şöyle kitlere bakayım. Medic, Kit Scout, Kit Assault, Crossbow, Kit Bane, Hoarder, Turbo, Assassin. Dur. Bu ne? on beş dolar, beş bin dolar ekstra diyor. Bu ne ya? O, bu, bir dakika, on dolar verince on şey mi veriyor? Bir dakika, benim kafam karıştı. Bunlar gerçek para mı? Hayır değil ya. Veteran, Assassin. Bir dakika, ben kitlerden bir tanesini almak istiyorum. Şu mesela Medic kit'i alalım. Oo evet. Sanırım gerçek paraymış. Server'ın sitesine yönlendiriyor bizi. Allah belanı, bu kadar kişi geleceğini nereden bileyim?
<gasps> Aa. Abi ödüm koptu. Dur, altı tane mermim kaldı. Kimse gelmeden çıkıp gitmem lazım. Tamam, etrafta zombi kalmamış zaten. Şuraya da bir gireyim. Nasıl çatır çutur canım gidiyor benim ya. Evet, güzel. Bu güzel. Güzel oldu. Gerek yok. Gerek yok. Şuraya bakalım. Buna da gerek yok. Şuradan bir gidelim bakalım. Neyse, canım doluyor ya, sıkıntı değil. Zehirlensem de zehirlenmesem de. Bir aspirin falan buluruz, hallederiz. Abi buradan nasıl gireceğim ben? Başka kapısı var mı acaba? Ayak sesi duydum. Ayak sesi duyuyorum. Zombi mi var içeride? Ben giremiyorum. Zombi nasıl içeri girdi ya? Ama oraya girersem bir sürü lootumuz olacak. Ve e, şey olacak yani, içeri kimse giremeyecek büyük olasılıkla. Abi şunu da vursaydım ya. Oo, tam su çıktı içinden. Gayet iyi. Şuraya bir dönelim. Aynen, tek giriş orası, birazcık canımız gidecek ama gireceğiz herhalde. Artık hazırsak giriyorum. Çıkması da sorun olacak ama. Hayır hayır, girme girme girme. Çık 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 çık. Vallahi çık çık, gidiyorum, çık. Ay çık. Ah. Çık. Oğlum ölüyorum ölüyorum. Anne. <gasps> Yarım kalpli kurtuldum. Vallahi yarım kalpli kurtuldum. Abi canım da olsun hemen. Mal gibi içeri girmeye çalıştım ya. Peşimden geliyor bak. Şuradaki bayrağa gideyim bari. Kimsenin bana şu an vurmaması lazım. Yoksa sıkıntı büyük. Şuradan koş. Koş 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 koş. Abi. Koş hadi. Burada bayrak var. Abi canım gidiyordur. Heh, tamam, peşime gelmeyi bıraktı. Yemeğimiz falan da var. Canım dolmaya devam edecek. Orada bir Amerika bayrağı mı var? Şuraya bir bakalım. Bu arada size tekrardan hatırlatmak istiyorum. I P ile girmiyorsunuz. Technic Launcher'dan bunu yüklemeniz gerekiyor. E, videosunu da aşağıdan bulabilirsiniz veya benim videolarıma tıklayarak bulabilirsiniz. Şimdi şuradan gidelim gidelim gidelim. Şuralara bir gidelim. Şuradaki evlere gideceğim artık. Canım dolmaya devam ediyor. Bakayım oralarda bir şeyler var mı? Zombiler de yok etrafta, iyi ya. Zaten paso neresi varsa yerleşim yerleri olarak oralara koyuyorlar. Evet, bir dakika, şöyle bir envanterimize de bakalım. Hatta şuraya gidip videomuzu bitirelim bence. yirmi bir... Abo, abo, abo. Geliyorlar. Kaç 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 kaç. Koş koş koş. Geliyorlar mı hala? Tamam, gelmiyorlar. Şuraya girelim, bir evin içinde videomuzu bitirelim. Yoksa burada bitirirsem sıkıntı olabilir. Baya baya bir sıkıntı olabilir.
Ee, eğer çıkış yapacaksınız düzgün bir yerde çıkış yapın bu arada. otuz saniye sizi, sen, siz çıksanız bile orada durdurmaya devam ediyor. Ölürseniz vallahi tüm envanteriniz pat diye gider. Benden demesi. Burada bir şey yok. Bu ne? Golf sopası. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Evet, videomuzu şurada sol köşede bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki Crafting Dead için yine beş yüz üzeri beğeni bekliyorum sizden. Görüşmek üzere. Bye bye.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm.